Ortalama, ortayı bulun, yuvarlak.
Ha. Yuvarlak ha. Doğru. Hepsi yuvarlak yuvarlak geldi abi.
Bir
Bardaklar da yuvarlaktı, doğru.
Bu
Bardaklar bizim hepsi aynı zaten.
ortalar alır mı?
öldürür aşk beni.
Tabii puanlamaya geçmeden önce bir ufak bir sürprizimiz var.
Şimdi
Dolayısıyla sürprizimizi size en küçük oğlumuz Caner verecek.
Caner gelir misin annem?
Razıyım
Caner'in birer tane tüfeği süpürüyor işte.
İnşallah iyi.
<laughs>
Vallahi benim puanım kafamda hazır.
razıyım.
Neyse canım. Ellerine sağlık.
Neyse ne verirseniz biz razıyız yani.
Olmuştur yani.
Az önce de söylediğim gibi orada eğer dikkat ettiyseniz şimdi korsam orada diyor ki Ercan onu çok eleştireceğim.
Her şey güzel olmuş. Masa güzel. Evet.
Çok dikkatli olması lazım diyor.
Ya diyora miyora bakma ya.
Dediniz doğru. Tabii dediniz ama şimdi niye, hangi konuda eleştiriyorsunuz?
Neyse aklında.
Biz zaten görüşlerimizi belirledik. Kayıtta var.
Tabii yani. Evet şimdi ne yani eleştir.
Biz size iki defa soruyu sorduk ama siz dediniz ki ben aynen yaparım dedik.
Tabii çünkü o kadar güzel yaptığıma eminim yani. Sadece balığı sizin usulünüze göre pişirdim. Eğer pişirme usulüne göre pişirsem ona da şey yapacaktınız.
Siz balığı saat 6'da cızbız yaptınız, kenara koydunuz.
Cevap verecektiniz. Ben balığı 6.30'a doğru cızbız yaptım ve siz geldikten sonra servir yaparken balığı fırına koydum.
Biz gelmeye koydunuz, ısıttınız. Ben eti size ayarlayarak attım fırına.
Bir kere steak en steak moet je alle minuut bakken.
İçeride konuşurken benim et pişiyordu.
Ha? Elke dag zeker vis.
Zeker dat? Hier is ook steak. Maar je hebt om 6 uur heb je die in de toastmachine heb je die gegrild.
Maar ja. Ja.
Je zegt, ik heb die gegrild, maar je hebt die niet gegrild.
Dan zit je, heb je de strepen niet gezien? Moet ik die opnieuw brengen, een streep te laten zien?
Dat is...
Er waren strepen, papa.
Er waren strepen, maar dat was niet gegrild.
Nee?
Nee, grill is iets anders.
Jij zit heel negatief met uw mening. Je zit gewoon heel negatief binnengekomen, je blijft gewoon negatief. Maar goed, uw mening, ik aanvaard dat.
Helemaal niet.
Hè.
Helemaal niet.
Ik heb gisteren ook stakos leren eten, dus je wist ook niet hoe dat aan elkaar zat. Dus met de tijd leert je dat wel.
Water.
Dat is onze... <laughs> Dat is voor Ercan natuurlijk.
Tamam.
Caner.
Eerste bir balık.
Bu konijn mi olmuş ya?
Ne?
Aa, benim kurban.
Neymiş yenge?
Kado.
Ha kado. Bazı koneks gibi dili çıkartıyor da ben de koneks dedim ama.
Ya.
O sana kurban.
Caner mi aldı bunu bize?
Benim kadrom benim. Hangisini alayım ben?
Mogen kiezen Caner?
Bunu mu alayım ben? Tamam. Bu da babaannem mi?
Yok, alle ene familie.
Ha, ha, tamam. Yeni familya yeni. Tamam. Tamam, tamam. Sorry, sorry. Çok teşekkür ederim.
Çok sağ ol Caner'im.
Tabloları doldurun, kutularına gidiyor.
Ben ederim.
Ay ben de kutu alacaktım evde ya.
Kutu niye almadın ya?
SpongeBob'u. Ya SpongeBob'u düşünüyordum.
İnsan kutu alır şuradan. Balık malık alır.
Balık götürürdük eve.
<laughs>
<laughs> Kutuyu masanın üstüne koydum da geldim.
Kutu çok. Dur ver. Hangisinden isterseniz kırmızı, olan, yeşil. SpongeBob mu?
Hep teşekkür ederim. Çok güzel oldu. Sürprizlere de teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Ellerinize sağlık yavrum.
Adama puanla pilav yürümeyi bilmiyor.
Ya bırak bir şey diyor. Ercan.
Buyur.
Ercan Bey tamam.
Evet, Sayın Özcan Pınarcı, şurada 2 dakika sizinle kısa bir görüşelim. Nasıl buldunuz, nasıl geçti bugün sizin sıranızda?
Benden hiçbir şey diyor mu?
Bizce iyi geçti. Elimizden geldiği kadar en iyi şekilde temsil etmeye çalıştık. Değişik teknikler ve değişik sunumlar sunduk. Değişik yemekler ve değişik şeyler hazırladık. Her zaman yenilmeyen, her zaman hazır olmayan şeyler. Değişik bir balık çeşidi seçtik. Balığın iki tür pişirme tekniği vardı. Biz sorduğumuzdan sorduk ve arkadaşlardan nasıl pişireceğini öğrendiğimizden dolayı onların istediği gibi pişirdik. Ama maalesef Ercan Pınarcı her zamanki olduğu gibi her şeye ekstra fazla cevap verdi. Balığı öbür türlü pişirseydik ona da cevap verecekti. Çünkü balığın nasıl tür pişireceğini kendisi de bilmediği için, mutfak ve restoran kültürü olmadığı için normal bilgiler veriyor. Neyse onu da öyle kabul edelim. Yavaş yavaş öğrenecek. Bundan önceki başka bir yemekte zaten getirdiğim yemeği nasıl yiyeceğini bilemedi. Elindeki malzemeleri kullanmasını bilememişti. Yavaş yavaş o da artık öğrenecek. Fazla üstünde durmamıza gerek yok. Biz her şeyi iyi yaptığımıza biliyoruz. Her şeyi gerektiği gibi yaptık. Her şeyi olacağı gibi yaptık. Bütün şeylerimiz, yaptığımız şeylerde gayet iyi elimizde temsil ettiğimize inanıyorum.
Evet. Ayşe yenge, siz ne diyorsunuz? Nasıl? Siz de bayağı çok emek vermişsiniz bugünkü yemeklere.
Evet, elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalıştık. Çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Misafirlerdeki eleştirilere açığız. Tabii ki de eleştiri olacak. Ama yarışmada birinci olacağımıza inanıyorum.
Oldu. Onu tabii ki puanlar belirleyecek.
Teşekkür ediyorum.
Evet, ayrıca Show TV sunucularına da teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Bizi gelip burada şey yaptığınız için. Gördüğünüz gibi
Show TV Pınar
bu artıklarda sokak köpekleri de <laughs> veriyoruz.
Sokak köpeklerine veriyoruz.
Ayrıca bunu Ercan'a vereceğiz. Çünkü Ercan sokağına çok köpek dolaştığı için <laughs> oradaki köpekler aç gelmesin zavallılar. Gördüğünüz gibi bizim sokakta hiçbir köpek yok. Bizim sokaklar tertemiz.
Sen bensiz bir
Evet. Öyle yağ yakmak yok.
Şimdi vallahi <laughs> baba ben de ilk size verdim vallahi.
Tamam. Ben üç, yavrum üçü de bir. Ama yaptığı yemeğe
Bir de bir şeylik var ama.
Yemeğe göre vereceksin.
çektiği zahmete göre tabii.
Bunda darılma, küsme hiçbir şey yok.
Yo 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 yo.
Yok yok.
Düzeltiyorum. Ben de ilk size verirdim vallahi. Olabilir. Bir şey çok iyi, çok şey yapmak istersin. Bir yanlış olur, olmaz. Olur.
Sağlık olsun canım, canın sağ olsun.
Denemek lazım.
İyileştiriyorsun kendini.
Şimdi bu kendisi aşçı, kendini kanıtlamaya bir şey yok. Bu olan orada her gün tabak tabak yemek çıkartıyor.
Ya bir diploması var vallahi.
Yani bu işi bilmese orada işi ne?
Evet.
Ve lakin bizim, daha doğrusu herhalde benim etkim altında kaldığı için hür iradesiyle yemeği yapamadı. Strese girmiş besbelli.
Ama sen var ya başta söyledim. Büyük oğlan dedim oğlum bak yüzüne söyleyeyim. Şimdi oğlan daha şu olsun diye karıştıracak.
Nasıl
Yani ben bilmiyorum ki neyi
karıştırıyor?
Heyecandan.
Daha güzel yemek yapar diye kendisi bildiği için değil, bir de karıştırır şimdi diyor, hiç der diyor yani.
orijinalliğini bozar dedim.
Bozar.
Orijinalliğini bozar dedim, bir şey yaratmaz dedim.
Orijinalini bozacak bir şey yapmadım ben, bilmiyorum. Musakka siz yediniz mi?
Ben musakkayı ilk defa yedim ama bak.
Ben ilk defa cacıklı yedim.
Musakka patlıcanlı olur değil mi? O zaman patlıcanın tadını almam lazım. Patlıcanın tadını vermediysen olmaz mı?
Musakka, musakka, patlıcan, kabak, patates de olur.
Ya patlıcanın tadı falan çok güzeldi.
Bak.
Ben en güzel musakkayı yedim.
Bak büyük bir hata bence. Orada ben patatesi her kaşık attığımda yedim musakkada.
Kiminki kadar?
Ama burada da patatesi görünce önüme,
Patates de tek sadece altında vardı. Altında.
Çok inceydi ama.
kardeşim altında vardı ama orada da patates vardı.
Altında bir çeşit bir şey vardı.
Erkan Bey şimdi yani ben şimdi ne diyorum bak orada ben her yediğimde patates, patates diyerek ben yedim. Öbür yemek gelince bir attım o da patates çıktı.
Yani birisi patatesli, birisi musakka, patlıcan ağırlıklı.
İçinde patates vardı.
Birisi de patates gratini, patates ağırlıklı.
Olmaz.
Allah'ım Allah'ım.
Olmaz. Her şeyde aynı malzeme olmaz.
Neyse etsin. Fazla şey yapacak.
Sonra bence cacığın üstüne o neydi, hangi sosu o? Beşamel sos olmaz. Sen Alaturka'yı beşamelden çarpıştırmışsın. Ya sadece onu verecektin ya sadece öbürünü verecektin.
Değişik, değişik teknikler ve değişik tatlar sunduk. Ve tabakların hepsini gördüğün gibi yani bitirerek, bitirmiş olarak önümüze sunduk tabakları.
Tabak süslemene problem yok.
Tabakların hepsi bitmiş önüne geldi.
Görünüş de güzel ama fazla fazla geldi. Çok gelmiş. Çok büyük mü koymuşsun?
Fazlası yok ki.
Aşırı.
Hepsine kalıp kullandık. Hepsine aynı şey kullandık.
Şu kalıpları biz giderken alsak.
Yazık var.
Yani hepsine kalıp kullandım.
Erkan'ıma bak bak.
Ben boru keseceğim. Bizde boru var zaten.
Ben bilmiyorum seni niye bir de sen her şey zaten 7 çeyrek geçe oturduk.
Ak diyemiyorum.
Saat 8'de bütün yemekleri yedim bitirdim. Sen eğer yavaş yavaş yeseydin, her şeyi yavaş yavaş yeseydin zaten yemek 2,5-3 saat sürecekti. Ve onların hepsi de yenecekti.
Olmaz. 3 saat yemek yenir mi? 3 saat masada nasıl durulur hocam?
2,5 dedim. 2-2,5. 2-2,5 saat dedim.